Karantina Atlası. Dünyanın her yerinden, evlerden, sokaklardan bir pandemi günlüğü.
Uğur Yorulmaz'la beraberiz. Uğur merhaba. Uğur bize Karadağ'dan katılıyor. Epey bir zamandır da Karadağ'da yaşıyor. Peki şu anda koronavirüs tedbirleri kapsamında Karadağ'da neler oluyor? Oradaki sağlık sistemi nasıl işliyor? Karadağ'da örneğin Uğur'un hayatı nasıl etkilendi? Bütün bunları soracağız, öğreneceğiz. Merhaba Uğur, hoş geldin.
Merhaba Murat. 3 yıldır Karadağ'da yaşıyoruz biz eşimle beraber ve iki kedimiz beraber.
Evet.
Aslında bizim hayatımız çok değişmedi. Çünkü zaten evden çalıştığım için yani bir tek saatlerde değişiklik oldu.
Hı hı.
Sağlık kapsamında çeşitli kısıtlamalar uygulanıyor Karadağ'da. Yani kademeli olarak arttırılan kısıtlamalar başladı.
Hı hı.
Örneğin hafta içi sabah 5 ile 19 arasında sokağa çıkılabiliyor.
Hı hı.
Bu saatler dışında sokağa çıkma yasağı var. Yani akşam 19'dan sonra her gün.
Hı hı.
Hafta sonları ise cumartesi ve pazar 13'ten sonra tekrar sokağa çıkma yasağı başlıyor. Yani bu da sanırım hani hareketleri limitlemek, azaltmak, temas olasılığını daha azaltmak için uyguladıkları bir sistem. Sonra sosyal mesafe kuralına çok dikkat ediliyor. Mesela marketlerin metrekaresine göre belirli kısıtlı sayıda insan aynı anda içeri alınıyor.
Hı
Ve geri kalanlar dışarıda bekliyor.
hı.
Halk genelde bu kurallara riayet ediyor. Yani mesela işte ikişer metre arayla sıraya geçiyor.
Hı hı.
Ve market büyüklüğüne göre 10 kişi, 20 kişi, mesela mega market büyüklüğünde olanlarda ise alan büyüklüğünden bağımsız maksimum 50 kişi sınırı var.
Hı hı.
Ya aynı anda içeride olacak kişi sınırı ve işletmeler bu kurallara uymakla yükümlü.
Peki dışarıda bekleyenler buna uyabiliyor mu Uğur? Yani örneğin Türkiye'de de benzer kısıtlamalar getirildi ama dışarıya bakıyorsun, dışarıda insanlar kuyrukta iç içe bekliyorlar vesaire gibi bazı görüntülerle karşılaşıyoruz.
Ya benim kişisel gözlemim ilk günden itibaren insanlar uymaya başladılar bu kurallara. Yani kendileri için olduğunu fark ettiler. Uymayan istisnalar oluyor ama onlar da cezalandırılıyor. Mesela bir kilisede yasaklandığı halde ayin yapıldı ve Yani ayini yapan din görevlisi hapis cezası aldı. Yani para ve hapis cezası aldı.
Anladım.
İşte kendi bahçesinde komşularıyla toplanan insanlar ceza aldı. Yani
Biraz bize nüfus bilgilerinden ve azıcık da coğrafyadan bahseder misin? Bilmeyenler için Karadağ'ın nerede, nasıl konumlandığını haritada bir gözlerinde canlandırabilsinler diye.
nüfusu ezbere söyleyemeyeceğim ama 650 bin civarı, yani 600-700 bin arası diyelim.
Hı hı.
Coğrafya olarak da bir tarafında Arnavutluk, komşularından birisi Arnavutluk, diğer bir komşusu Hırvatistan, Sırbistan, Kosova ve İtalya ile de deniz komşusu.
Hı hı.
Hatta iki deniz limanı arasında, Bar ve Bari arasında düzenli olarak seferler vardı diyeceğim. Ticarette de bazı kısıtlamalar var. Yani sadece acil yiyecek, sağlıkla ilgili ürünleri ticaretine izin veriliyor. Bundan emin olmamakla beraber böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü tüm sınır kapılarında kontrollü giriş çıkış olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Zaten
Ha, sınırlar tümüyle kapatılmadı yani.
şöyle insan akışı tamamıyla kapatıldı. Yani buranın vatandaşı olmayanları içeri girişine izin verilmiyor.
Hı.
Ve bu önlemlerin ne kadar devam edeceği daha belirsiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani söylentiler var. Çünkü daha tam olarak açıklanmıyor. Bu problem kontrol altına alınana kadar şeklinde duyuruldu. O yüzden daha kimse herhangi net bir tarih bilmiyor.
Evet. Hastanelerde sağlık çalışanları açısından, yoğun bakım açısından haberlerde neler görüyorsunuz? Sizler yaşadınız mı benzer şeyler? Sizler, komşularınız, arkadaşlarınız?
Ben kişisel gözlemime dayanarak söyleyebilirim. Mesela Türkiye'deki sağlık sistemi daha gelişkin olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Burada çünkü biraz daha hani daha küçük boyutlarda bir sağlık sistemi var. Ülke nüfusu da yani küçük, 700 bin civarında.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu benim kişisel tahminim.
Hı hı.
Yeterli sağlık hizmeti verilemeyeceği için baştan çok sıkı önlemlerle yayılmasını engelleme istediler benim anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ve iyi de yaptılar. Çünkü eksikler vardı ve bu eksikleri bu arada tamamlamaya çalıştılar. Mesela şu respiratörlerden, solunum cihazlarından bolca temin etmeye çalıştılar.
Hı hı. Evet.
Karadağlı iş adamları, burada yaşamayan ama dünya başka ülkelerinde ticaret yapan Karadağlı iş adamları çok yüksek miktarlarda sağlık malzemesi yardımı gönderdiler. Yani 1 milyon maske falan gibi. Yani buranın nüfusu 650 bin olduğunu düşünürseniz hani nüfusun neredeyse iki katı kadar bir maske tek bir iş adamı gönderdi.
Evet.
Peki.
Yani 100 bin, 200 bin civarında koruyucu elbise gönderdiler. İşte hani bir sağlık paketi gibi düşünün.
Hı hı. Bir yandan da şunu anlamaya çalışıyorum, o yüzden soruyorum. İtalya'yla deniz komşusu, yine Hırvatistan, Sırbistan'la komşu. Diğer ülkelerdeki durumla mukayese edildiğinde Karadağ'ın durumu biraz daha iyi gibi sanki, hele İtalya ile mukayese edersek tabii deniz komşusuyla.
Sınırları ilk kapatan ülkelerden. Yani onu biliyorum. Çünkü dediğim gibi sağlık sistemi bence yeterli değil.
Hı hı, hı.
Yani çok sayıda sağlık sistemi yok. Fakat sağlık çalışanlara çok büyük destek var. Her gün hala devam ediyor. Mesela 8'de alkışlıyorlar.
Hı hı.
Buranın insanları her yerden seslerini duyabiliyorsunuz. Sağlık çalışanlarını sürekli alkışlayarak destekliyorlar. Bunun yanında kurallara uyarak da yayılmasını engelliyor buranın insanları gördüğüm kadarıyla. Ben Podgorica şehrinde yaşıyorum. Buranın başkenti ve başkent en yoğun nüfus olan bölge burası.
Başkenti.
Dolayısıyla en fazla COVID-19 vakasının olduğu şehir de aynı zamanda burası.
Hı hı.
İkinci sırada yanlış hatırlamıyorsam Tuzi diye bölge geliyor. O da buraya komşu.
Hı hı. Hı hı.
Tuzi bölgesinde mesela ilk vakalar başladığında 10-15 kadar oldu. Hemen devlet o bölgeyi karantina altına aldı. Yani bölgeden girişleri ve çıkışları da kapattı. Sadece dış girişler değil, acil yayılım gördüğü bölgeleri de kapattı.
Evet. Okullarla spor müsabakaları, maçlar. Okullar kapalı mı? Yoksa öğrenciler okula gitmeye devam ediyorlar mı?
Yok, kapalı. Spor müsabakaları da kapalı. Bunu şuradan biliyorum. Benim bir basket grubu vardı. Eski iş yerinde arkadaşlarla her hafta toplanıp basket oynuyorduk ama önlemler arasında bütün spor faaliyetleri de yasaklandı.
Hı
Yani public, kamu alanındaki her şeyi yasakladılar açıkçası.
hı. Hı. Evet.
Bütün toplantılar, spor faaliyetleri hepsi yasak. Karadağ'ın önemli gelir kalemlerinden bir tanesi turizm.
Hı hı.
Ve birçok insan turizm vasıtasıyla gelirini sağlıyor.
Hı hı.
Ve bununla ilgili de hani bir sıkıntı, çünkü yaz gelmek üzere geldi ve sezon açılacak. Fakat bununla ilgili hiçbir şey net değil. Yani ne olacağı bilinmiyor.
Benzer bir şey bütün Akdeniz ve Adriyatik Havzası'ndaki kıyı ülkeleri için geçerli zannediyorum. Yani şu anda işte Temmuz ayında oteller acaba müşteri alabilecekler mi, alamayacaklar mı? Hani Haziran'ı ben şu anda telaffuz etmedim bile. Dolayısıyla seyahat imkanları mümkün olabilecek mi? O dönemde uçaklar, gemiler vesaire çalışacak mı? Bütün bunlarla ilgili bir belirsizlik var ve bu belirsizlik de yani turizmle geçinen ülkelerde ciddi sıkıntıya yol açabilecekmiş gibi görünüyor.
Bütün alışveriş merkezleri, kamuya açık olan tüm aktiviteler, toplantılar, gösteriler, spor faaliyetleri, konserler, yani hepsi iptal. Yani barlar, kafeler, restoranlar, yani bunların hepsi kapalı durumda.
Evet.
Sadece ve sadece eve hizmet veren, mesela yemek gönderimi yapılabiliyor. Telefonda sipariş, ama gidip bir kafede, restoranda artık yemek yiyemiyoruz.
Uğur, çok teşekkür ediyorum. Umuyorum hep beraber en kısa zamanda bu işten çıkacağız ve yine eski günlere devam edeceğiz. Her şey eskisi gibi olur mu, olmaz mı? Bunu gerçekten bilmiyoruz. Hiçbirimiz bundan sonra dünyada özellikle salgının bitmesiyle beraber nasıl bir düzenle, nasıl bir sistemle karşılaşacağımızı bilmiyor, söyleyemiyor. Dolayısıyla biz de şu an hani herhangi bu konuyla ilgili bir yorumda bulunamıyoruz elbette. Ama umuyoruz.
Yani şöyle bir yorumda belki bulunabilirim. Eğer virüs mutasyon ile evriliyorsa biz de evrimle evrileceğiz yani.
Değil mi? Bir de öyle bir biz de kendimizi bir şekilde bu yeni duruma uydurmak durumunda kalacağız doğamız gereği.
<laughs> Duruma.
Çok teşekkür ediyorum Uğur. Lütfen kendinize dikkat edin ve bundan sonrasında da bu koronavirüs salgınından sizler de zaten korunuyorsunuz. Korunmaya devam edin.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler hoş sohbet için.
Görüşürüz. Çok iyi bak kendine. Hoşça kal Uğur.
Hoşça kalın.
Karantina Atlası. Dünyanın her yerinden, evlerden, sokaklardan bir pandemi günlüğü.